Hazır sayılırım. Valizim zaten bu şekilde şu an. Dop dolu halde ve çok yoruldum.
Flight number P C one two.
Şimdi giriş yapıyoruz. Şimdi geldik. Valizi de aldık. Şu an birazcık soğuk olmaya başladı. Şimdi market alışverişini yapmak istiyoruz çünkü buradaki her yer sekizde kapanıyormuş. O birazcık kötü oldu. Market fiyatları bu şekilde ve üç kırk dokuz. Bunlar tavuk dört yetmiş dokuz. üç elli dokuz. Fiyatların uygunluğu şaka mı? Arkadaşlar biz valizlerimizi çekiyoruz ve daha yeni eve geçiyoruz. Yani paçalarım bu arada mahvoldu. Rezil haldeyim. Keşke o paçaları bir yaptırsaydım ama yok yani. Zoru seviyorum gerçekten. Kendimi zorlamayı seviyorum. Bu şekilde gidiyoruz. Sonunda eve geldik. Mutfak bu şekilde ve çok güzel gözüküyor. Şu kısım çok tatlı. Hemen terası. Aa, çiçekler çok güzel. Burası birinci odamız. Çok tatlı. Banyomuz bu şekilde. Bu oda benim favorim şu an. İnanılmaz tatlı, güzel geldi yani. Ben burada uyuyorum. Buna karar verdim. Arkadaşlar, bonjour.
Bonjour. <laughs> Çok heyecanlıyız.
<laughs> Siftahımızı e, Şanzelize'de yapacağız bakalım. E, Eyfel Kulesi'ne gitmeyi düşünüyoruz aslında ama eğer...
Zaten yakınmış bu arada da hava biraz sisli yani görememekten biraz endişeliyim.
Evet. Sokaklar çok güzel. Yani burası böyle ağaç kültürü o kadar var ki.
Beni de bir çeker misin şundan? Pazar poşetimle.
E, biz kandırdık sizi.
<laughs> Biz aslında Ataşehir'deyiz.
<laughs> Biz Türkiye'de pazara çıktık şu an. <laughs> Sephora'daki bütün her şeyi buna koymak için alacak.
<laughs> Evet, buna koyacağız.
<laughs> Gerçek. Akşam hayatı burada hiç yok. Yani sekiz sekiz buçuk her yer kapanıyor.
sekiz sekiz buçuk finito.
Dün biz akşam işte kaçta yürüyorduk bu sokaklarda? dokuz on mu?
On buçuk on. İncin top oynuyordu.
Gerçekten kimse yok. Ya Kadıköy'de ben yürüsem o saatlerde <laughs> yani kalabalıktan yürüyemiyorsun.
<laughs> Tıklım tıklım. Ama bazı gece mekanları tabii açık yani. Hani genel şey, rutin yaşamdan bahsediyorum.
Disneyland kalabalıktı. Biz şimdi Şanzelize'ye geldik. Burası inanılmaz güzel. Çok da dolu, gerçekten turistik bir yer. Yani böyle tıklım tıklım kesinlikle değil ama kalabalığı şu an hissedebilmeye başladık. Biz şimdi Eyfel Kulesi'ne geldik. Tabii ki gelmişken görmeden gitmeyeceğiz. Şimdi siz de bizimle birlikte görün.
Arkadaşlar Eyfel akşam bambaşka. Gerçekten bambaşka. Şimdi size gösteriyorum. Biz şimdi Notre Dame'a geldik ve tam çan çalarken yakaladım videoyu. O yüzden güzel bir denk gelme oldu. İçini çok merak ediyoruz. Onda kapanıyormuş. O yüzden birazcık acele edeceğiz. Onu da görebilmek için. Burası sanırsam günah çıkarma yeri.
İyi ki gelmişim.
<laughs> Tamam o zaman görüşürüz. Ee, ama yani netlik gitti geldi. Biz şimdi gezmemizi bitirdik.
<laughs>
Çok güzeldi içerisi yani.
Ürktük.
Hayranlıkla izledik ve biraz da ürktük böyle. Ya, tema inanılmazdı. Çok güzeldi ya. İçeriye bayıldık. Bence gerçekten herkesin deneyimlemesi gerekiyor. Paris şu an benim gözümde büyüdü yani. Peki bunu Eyfel Kulesi'nden sonra demeyip Notre Dame'a baktıktan sonra demem inanılmaz.
<laughs> İşte edebiyat.
Yorulduk. Artık birazcık eve gidip dinlenelim. Bir yani durmamız lazım. Bugün çok gezdik.
Evet, bir stop, yarın bir bu kadar daha yoğun. Bayağı.
O zaman şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar günaydın. Süslendik birazcık. Ee, bugün Louvre Müzesi'ne gideceğiz. Çok merak ediyorum. Ondan önce Şara bizi e, böyle Kore mağazasına götürecekmiş. Baya güzel bakım ürünleri var diyor. Çok merak ettim. Ee, çekim yapmama izin verirlerse ürünleri size göstermek istiyorum. Fiyatlarını da görmüş olursunuz. Bakalım. Biz şimdi Louvre Müzesi'ne geldik. Ama şu an inanılmaz bir sıra var. Çok fazla. Louvre Müzesi'ne pazartesi günü gideceğiz. O gün çok tıklım tıklımdı. Pek girme mümkünatı yoktu yani. Gerçekten sıra zaten inanılmaz kötü bir haldeydi. Paris'te üçüncü günümüz ve biz hala kruvasan yiyemedik. Çünkü yani kruvasan Carette'de en güzeli diyorlardı. Oraya gittik ve kruvasan kalmamıştı. Birazcık üzüldük. Ama olsun.
Sonunda deneme fırsatı bulduk. Burada bir diğer fark ettiğim şey insanların gerçekten aşırı saygılı olması. Yani burada herkes birbiriyle sohbet ediyor. Sürekli hani nereden geldiniz, nasılsınız, beğendiniz mi buraları veya bir yere gittiğimizde yemek nasıldı, güzel miydi gibisinden inanılmaz fazla böyle ilgililer ve e, böyle yabancılık çekmiyorsunuz. Yani herkes bir şekilde İngilizce konuşuyor. Ama şunu çok rahat bir şekilde diyebilirim ki Fransızların İngilizcesi, yani en azından bizim karşılaştıklarımız gerçekten iyi değiller. Ee, hani şey diyorduk, nasıl olur, anlaşabilir miyiz acaba falan. Anlaşılıyor, anlaşıyoruz ama böyle tek tük İngilizce kelimeler kullanıyorlar. Onda birazcık problem yaşıyoruz. Ama hiç önemli değil. Ee, anlaşalım, bize yeter. Burada metrolar iki katlı. İçeride merdiveni var. Böyle üst kata geçebiliyorsunuz. Şu an bunun ışıkları yanmıyor galiba. Çalışmıyor ama <laughs> bu şekilde metrolar. Biz şimdi e, Asya mutfağına gelmiş bulunmaktayız. Soju deneyeceğiz. Şu soju Kore birası olarak geçiyor. Ve burada e, marine edilmiş dana eti sipariş ettik. Bir de Kore soslu dana eti sipariş ettik.
Göm.
E, burada kızartacağız.
Kapatacağım.
Bakalım nasıl olacak merak ediyoruz.
Tamam işte.
Masayı bu şekilde donattılar.
Acil çekmem lazım.
Nereye? Pilavı göstermek istiyorum. Şeye. Bu şekilde geldi.
Ha. İşte bu antrikotu aynen. Anca.
Bu minnak minnak kesiliyor ya, ince ince olup.
Thank you.
Beklentimiz inanılmaz yükseldi. Günaydın. Biz şimdi Louvre Müzesi'ne gidiyoruz. Birazcık heyecanlıyız. Biz de bilet satın almamıştık. Bilet kuyruğu hani beklemek imkansız gibi bir şeydi. Hani iki üç saat falan beklemen lazım ki anca bileti satın alabilesin. Ama bileti olanların sırası e, çok değildi ve hızlı akıyordu. O yüzden biz de biletimizi online'dan hemen aldık. E, şimdi gidiyoruz bakalım. Nasıl bir sırayla karşılaşacağız bilmiyorum ama İnşallah bir problem yaşamayız. Biz Louvre Müzesi'nden önce kendimizi doyurmaya karar verdik. Tabii ki kruvasanımızla. Çok güzel gözüküyor. Bu kafe krem diye bir şey aldık. Yani normal kremalı kahve gibi. Aynen latte yani. Ee, bu içi dolgulu çikolata var sanırsam. Çok lezzetli bir şeye benziyor. Bu zaten geçen gün denemiştik. İçinde bu şekilde bir çikolata var. Nutella'ya çok benziyor ama tadı inanılmaz güzel.
Burası o kadar güzel ki yani örneğin şu an tavana bir bakın. Muazzam. Biz şimdi hazırlandık ve opera binasına gidiyoruz. Opera Garnier. Ee, yanlış okuyor olabilirim, artık siz düzeltirsiniz. Çok merak ediyoruz. Biz oraya geçen gitmiştik işte. Ee, bilet bulamadığımız için girememiştik gene. Kapanmıştı daha doğrusu. Sonra online'dan bileti aldık. Yani online'dan bilet almadan gerçekten hiçbir şey yapılmıyor. Şimdiden girişi bile beni çok etkiledi ya. Çok güzel bir opera binası. Şimdi opera kısmına geldik ve inanılmaz gözüküyor. Şu Sen Nehri çok güzel gözüküyor. Akşam zaten Sen Nehri'nde e, bot gezimiz var. Onun için birazcık heyecanlıyım. Eyfel Kulesi'nin yanından falan geçecek. E, umarım güzel fotoğraflar çekinebilmişimdir. Buranın diğer güzel tarafı her taraf birbirine inanılmaz yakın. Çok fazla metro seçeneğiniz var. Hepsi birbiriyle bağlantılı zaten. Her yerden her yere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Hani ya ben bu metroda kaldım, diğer tarafa nasıl geçiş yapacağım gibi bir olayınız yok. Çünkü bütün metrolar birbirine bağlı. Tek kötü yanı birazcık karmaşık ve karışık olması. Çözmemiz bir yani böyle bir iki günümüzü falan aldı gerçekten. Ama tabelalarla yapamay- yapamayacağımız bir şey yok yani. Tabelalar zaten her şeyi gösteriyor. Biz şimdi Petit Palace'a geldik ve burada her zamanki gibi Şölen yani. Gerçekten kelimenin tam anlamıyla şölen izleyip izleyip duruyoruz. Arkadaşlar, ben düğünümü burada istiyorum. Burada istiyorum, bu kadar. Şunlar bana biraz <laughs> bakımsız geldi. Biraz daha bakımlı olsalar çok güzel olacak. Burada kafe alanı var ve kafe alanının sıcak çikolatası çok meşhurmuş. Şunlara bakın. Manzaramız zaten olay. Gerçekten olay ama bunlar da apayrı. Şimdi onları içeceğiz. Biz şimdi bota gidiyoruz ama <laughs> o kadar soğuk ve o kadar üşüdük ki. Saat sekiz şu an. E, dokuzda bitecek galiba turumuz. Bir saat sürüyor. Arkadaşlar buraya gelirseniz eğer mutlaka bot turu yapın. Ama mutlaka. Tur Eyfel Kulesi'nin oradan başlıyor bu arada. Eyfel Kulesi'nin altından başlıyor. Eyfel Kulesi'ne geri bırakıyor. Ee, arkadaki ses için çok üzgünüm bu arada. İnanılmaz bağırıyorlar. Çok kötü bir gruba denk geldik maalesef ama olsun. Biz bayıldık. <laughs> Çok güzeldi. Gelirseniz kesinlikle deneyin. Ee, şimdi Eyfel Kulesi'nin önünde geri tekrardan aynı yerde indirecek. Ee, ve bence akşam saatlerine kesinlikle alın.
Gerçekten inanılmazdı ya.
Günaydın. Bugün benim doğum günüm. O yüzden birazcık süsleneceğiz. Nasıl bir makyaj yapsam hiçbir fikrim yok. Aslında böyle gerçekten abartmak istemiyorum. Eyeliner kullanmayı bırakıldı herhalde bir dört yıl falan oluyor. Bayağıdır yüzüme gözüme sürmüyorum. Sanırım böyle birazcık simli, ışıltılı bir makyaj yapacağım. Akşam da çok güzel restoran bulduk böyle Şanzelize tarafında. E, caz müzik olacakmış, canlı müzik olacakmış. O yüzden birazcık heyecanlıyım. E, adamla konuşurken de çok tatlı bir muhabbet geçti aramızda. Oraya çok fazla Türk geliyormuş.
Nedenini sanırım bu akşam öğreneceğiz. Bilmiyorum neden. Ama çok fazla Türk geldiğini söyledi. Bir önceki gün yirmi iki tane Türk falan gelmiş. Dedi ki <laughs> çok fazla yiyorlardı, çok iyi yiyorlardı. Ben de abiye dedim abi bizden öyle bir performans bekleme. Şimdi size elbisemi göstermek istiyorum ama bu çok yanlış bir açı oldu. O yüzden hemen açıyı ayarlıyorum. Odanın dağınıklığı için kusura bakmayın. Gerçekten yerleşemedik bir de. Dört kız var. <laughs> Dört kız bir arada savaş alanına dönüyor bir tatil gerçekten. Elbisem bu şekilde. Altına termal çorabımı giydim çünkü burası gerçekten çok soğuk. Üşürsem diye sanırım üstüme kırmızı bir ceket atacağım. Hemen atıyorum. Bence kötü durmadı ya. Kemerle falan da iyi olur gibi. Ee, üstüme galiba kürkümü atacağım. Tek korkum kürkümden kırmızı rengin gözükmesini istemiyorum. Çünkü yakıştırmadım. Çok kötü olur. Hemen bir kürküme deniyorum. Yine de tatlı durdu bence. Ben bayağı beğendim. Benim açım inanılmaz kötü. Hani gittikçe kötüleşiyor şu an. <laughs> Tripodumu ben evde <laughs> unutmuşum. İlk defa YouTube işine girince her şeyi unutuyor insan. Ee, bunu bu şekilde e, hem highlighter var gibi hem de açık pembesi var gibi bir şekilde sürüyorum. Ama yani kamerada şu an o kadar belli olmuyor ama aynada o kadar patlıcan <laughs> gibiyim ki.
Hayır, allık bol sürülür.
Zaten uçacak. <laughs> Yani yeterince kıpkırmızı olamadı. <laughs> Ben biraz daha sürüp geliyorum. Göz makyajım bu şekilde. Ben bayağı beğendim. Çok güzel oldu. Hemen bir outfit check yapalım. Bence okey. Eldivenimi kaybettiğim için tozluklarımı bu hale getirdim. Bence mantıklı bir fikir ama ne kadar tutar beni bilmiyorum. Şimdi süslenmem bitti. Bu şekilde gözüküyorum. Ee, Şanzelize tarafına gidiyoruz. Orada birazcık dolanacağız. Alışveriş yaparız. Tekrar Eyfel Kulesi'ne falan da bakıp gezdikten sonra restorana gideceğiz. Restorana da yedi gibi falan gitmeyi düşünüyoruz. Buralar o kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Arka plan bile yemyeşil gözüküyor. Keşke İstanbul'um da böyle olsa. Biz yolda yürürken yanlışlıkla buraya denk geldik. Dedik ki kilise görmeden olmaz.
İçerisinin ambiyansı çok güzeldi ya. Yani camlardaki renkler, duvarlardaki işlemeler inanılmaz. O zamanlarda gerçekten hani o şartlarda nasıl yaptınız bunu? Biz şimdi geldik mekana. Mekan inanılmaz tatlı, güzel. Çok beğendik. Zaten çok loş ve tatlı bir ortamı var. Menü bu şekilde. Ben buna karar verdim. E, parmesanı zaten çok seviyorum. Domates sosu da çok seviyorum. O zaman bugüne biz kadeh kaldırıyoruz. Arkadaşlar günaydın. Bugün hava inanılmaz güzel. Çok mutlu, çok enerjik başladık güne. Bugün bizim son günümüz. Ee, alışveriş merkezine gideceğiz. Son böyle almak istediğim şeylere bir bakacağım. Hava o kadar güzel gözüküyor ki şu an. Yani uzun zamandır böyle görmüyoruz bu sokağı. Şimdi çok güzel bir krep denemeye gidiyoruz. Ee, bu krebin hem tatlısı hem tuzlusu varmış. Biz aç olduğumuz için bayağı <laughs> tuzlu olanı denemeye karar verdik. Arkadaşlar manzaramıza bakın. Burası çok güzel bir yermiş. Bir krep geldi. İçinde muhtemelen tavuk var. Mantarı dışarı çıkarttırdık. Ben mantar sevmiyorum diye birazcık ayrımcılık yaptık ama. Bugün bizim son günümüz olduğu için Disneyland'i son defa uzaktan görelim dedik. Çünkü içeri girmeden de bayağı bir dış kısmını falan görebiliyorsun. Oturma yerleri falan da var. Orada otururuz, birer kahve içeriz. Akşam bavul hazırlık süreci bizi zorlu bir süreç bekliyor. Biz şimdi dönüşe doğru geçtik. Aşırı yorgun hissediyorum kendimi. Böyle İstanbul'a gittiğimde çok uzun bir uyku çekeceğim ama çok uzun. Hava gerçekten çok soğumuş. Özellikle bizim gitmemize bakın. Biz salonda oturduk kahvaltı için. Şimdi güzel bir kahvaltımızı edeceğiz. Yani kruvasan kahve. Ee, ondan sonra havaalanına geçeceğiz.
Buranın kahvesi gerçekten çok lezzetli bu arada. Yani böyle ne acı ne tatlı. Biz bir yerde daha kruvasan yemiştik. İlk yediğimiz yer bence orası daha güzeldi. Biz şimdi geldik kapı girişimize. Ve Paris serüveni burada bugünlük sona erdi. Ama bugünlük <laughs> tekrardan geleceğiz gerçekten.
Geri geleceğiz. <laughs>
O zaman şimdilik kapanışı yapıyorum. Görüşmek üzere.